Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sezon başında İtalya Serie A ekibi Genoa'ya kiralanan Berkan Kutlu, Ocak ayında takıma geri dönmüştü. Başarılı orta alan oyuncusu özellikle Fatih Karagümrük ve Konyaspor karşılaşmalarında attığı gollerle takımına hayat veren isimlerden biri olmayı başardı. İsviçre'de doğan ve futbola da bu ülkede başlayan yirmi altı yaşındaki oyuncu İsviçre basınına bir röportaj verdi. İşte başarılı ismin açıklamaları. F C Monthey'deyken futbola başladığı kulüp insanlar deli olduğumu düşünüyordu. Maçlarımı videoya alırdım. Okuldayken not defterimi bir kulübe imza atar gibi imzalardım. Her zaman büyük düşündüm, her zaman büyük hayaller kurdum. Burada dolaşmak, arkadaşlarımla yemeğe ya da yürüyüşe çıkmak bana iyi geliyor. İsviçre'de kendimi şarj edebiliyorum. Zaman zaman eskiden gittiğim buz pateni pistine antrenman yapmaya gidiyorum. Bu bana nereden geldiğimi hatırlatan bir sembol gibi. Hayatımın merkezinde futbol var. Futbol iyi gitmediğinde her şey daha karmaşık hale geliyor. Galatasaray'ın teknik direktörü bana ihtiyacı olduğunu söyledi. Kasım ayından itibaren dönüş hazırlıkları yapıyorduk. Soyunma odasında önemliyim çünkü birkaç dil konuşabiliyorum. Sahada ise gerçek bir lider olabilmem için daha istikrarlı olmam gerekiyor. Şampiyonluk maçında gol atmak inanılmaz bir şey. Bunu uzun süredir formasını giydiğim kulübümün formasıyla yapmak ise bir adım daha ötesi. Bunu konuşmak bile tüylerimi diken diken ediyor. Bu biraz hayal kırıklığı kırıklığı yarattı ama bunu sezonun başlangıcının sezon sonundan daha karmaşık olmasına bağlıyorum. Ne olursa olsun takım arkadaşlarımın yüzde yüz arkasında olacağım. Bugün tatilimin son günü. Kampa hazır olarak katılmak için kişisel programıma yeniden başlıyorum. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.